Bilişim Gündemi.
T R T Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programından herkese iyi hafta sonları. Sevgili dinleyiciler, bildiğiniz üzere yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Gerçekten ülkemiz anlamı, anlamında oldukça önemli bir bayramı kutlayacağız hep birlikte. Ee, çocuklarımızın e, bu bayram sevincini biz bugün Bilişim Gündemi'nde erkenden yaşamak istedik. Çünkü e, Türkiye'de son aylarda adından sıkça söz ettiren ve yirmi üç Nisan'da e, sonlanmak üzere yola çıkan e, mükemmel bir proje var. E, projeyi anlatırken bile heyecanlanıyorum. Hayalimdeki Robot Projesi. E, ve bu Hayalimdeki Robot Projesi'nin koordinatörü Sayın Buğra Ayan, Ankara'dan şu an telefon attığımızda konuğumuz. E, Buğra Bey merhaba.
Merhaba hocam.
Buğra, gerçekten heyecanlandım. Yani hayalimdeki robottan bahsederken bile heyecanlandım ki sen, e, o Türkiye genelindeki o gönüllü ekiple birlikte bu heyecanı aylardır sıcak sıcak yaşıyorsunuz.
Sağ olun.
E, önce nereden başlayalım? Projeyi kısaca bize anlat istersen. Hayalimdeki robot nedir?
Olur hocam. iki bin on altı yılının sonuna doğru Kasım ayı gibi başladı proje. Benim annem de bir okulda öğretmen olduğu için bir köy okulunda. İlk olarak ondan bir iki video istedim. Çocukların hayallerindeki robotları anlatmalarını istedim. Çünkü bunu biraz somutlaştırmak istiyorduk. Türkiye'deki kodlama ekosistemini büyütmek, çocuklar için kodlama konusunu gündeme getirmek projeler yapıyorduk ama daha somutlaştırmak için böyle videolar istedim. Bir iki tane video geldi. Videoların birinde bir çocuk şey diyordu. Bir robot olsun, tarladan kargaları kovsun. Bunu mesela çok beğendik biz. Gerçekten de yapılabilir bir şey. Ve onu çocukların gözlerinde onu görünce zaten bir yedi sekiz kişilik bir eğitim grubumuz vardı. Eğitim projeleri grubu. Orada paylaştım. Bunu yayalım dedik. Birkaç ilden daha istedik. Sonra bir ilden yine daha yedi sekiz il olmuştu. Bir çocuk şey dedi. Her çocuğun hayalinde bir robot vardır dedi. O da bizim için çok önemli bir motto oldu. Sonra dedik ki bunu seksen bir ile yayalım. yirmi üç Nisan'da da hediye verelim. İşte ilk başta bir bin dokuz yüz yirmi yedi idi hedefimiz. Çünkü Cumhur, e, yirmi üç Nisan ilk kabul edildiği yıl e, bin dokuz yüz yirmi yedi. Daha sonra çok hızlı videolar gelince biz bu hedefe işte iki bin yirmi üç yaptık. üç bine yaklaştık, artık hedef koymadık. Ee, Öyle seksen bir ile ulaştı. Yaklaşık iki buçuk ayda ulaştı.
Evet, e, ben bu noktada hemen sözünü keseceğim. E, dinleyicilerimizin e, hayalimdeki robotu daha iyi anlaması için e, şu anda e, elimde iki tane ses kaydı var, onu paylaşmak istiyorum. E, Kutlu Yiğit Arslan Osmaniye'den göndermiş, paylaşmış. E,
Merhaba arkadaşlar, benim adım Kutlu Yiğit Arslan. Osmaniye'den katılıyorum. Özel Bilgi Atabey Koleji'nde okuyorum. altıncı sınıfım. Ee, bugün sizlerle e, ro- hayalimdeki robotumu tanıtacağım. Hayalimdeki robot biraz çevreci bir robot olacak. Ee, sokaklardaki insanlar yerlere çöp atıyorlarsa onları gidiyor çöp kutusuna atıyor. Eğer bu geri dönüştürülebilecek bir e, atıksa, örnek vermek gerekirse e, kağıt, cam, işte pet şişeler gibisinden onları kendi haznesinde topluyor ve en sonunda da bunları dönüştürüyor ve e, doğaya katkı sağlıyor. Benim de robotum böyleydi. Umarım beğenmişsiniz. Beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.
evet, e, bu, bu binlerce hayalindeki robotu anlatan çocuklardan sadece biriydi Yiğit Arslan.
Evet.
E, Çocuklarımız bu şekilde hayalindeki robotu anlatan kısa videolar çektiler ve Türkiye'nin seksen bir ilinden e, YouTube'da paylaştılar galiba, değil mi? O süreci biraz anlatır mısın?
Evet hocam. Yani e, direkt de anlatabiliyorlar, resmini de çizebiliyorlar, kartondan da tasarlayabiliyorlar veya üç boyutlu olarak da tasarlayabiliyorlar. E, Kriket tarzı programlarda. Onu özgür bıraktık. Süre olarak da işte yarım dakika, bir dakika bir süre verdik. E, özel eğitim öğrencilerinden de gelen videolar oldu. Çok farklı e, kültürlerden, çocuklardan gelen videolar oldu. O kültürlerine yansıttılar. İşte yemekle ilgili bir robot da geldi, farklı şeyler de geldi. E, bu, bu şekilde o videolar YouTube'da toplanıp herhangi bir yarışmaya tabi tutmadık. Çocukları yarıştırmadık. Yarıştırmadık. Herkese katılım belgesi ve hediye kitabını gönderdik. E, gidiyor şu anda.
Evet, o kısım o kısım e, öyle zannediyorum yarın tamamlanmak üzere, değil mi? E, ben takip ettiğim için biliyorum ama belki dinleyicilerimiz bilmeyebilir. Süreç şöyleydi. E, çocuklarımız çok farklı illerden, yani seksen bir ilden çocuklarımız otuz saniye bir dakika arasındaki hayalindeki robotu anlatan paylaşımları, ses kayıtlarını ve resimleri size gönderdiler. E, gönüllü eğitmenlerimiz burada devreye girdi, öyle zannediyorum. E, çok sayıda. E, ve o çocuklara şu anda öyle zannediyorum siz yirmi üç Nisan'da bitmek üzere e, kaç gündür e, teşekkür belgesi ve kitap gönderiyorsunuz, değil mi? Öyle bir şey var, duymuştum.
Evet.
Şimdi tabii çok büyüdü süreç içerisinde. Bizim ekibimiz de kırk beş kişilik bir ekibe ulaştık. Orada da çoğu öğretmen arkadaş ve çok başarılı öğretmenler zaten kendi alanında. Onlar da illerde koordine ediyor. Ayrıca biz şunu da istedik. İl koordinatörü de, yani olmadığımız bir ilde bize yardımcı olması istediğimiz il gönüllüleri de oldu. Onlar da yardım etti. O şekilde e, tamam. yirmi üç Nisan'da sonlanacak mı hocam? Şöyle, yani aslında bizim ilk yola çıkarken kafamızda öyleydi ama olay o kadar büyüdü ve öyle bir talep var ki şimdi robot setleri falan da var elimizde sponsorlardan gelen. Biz yirmi üç Nisan'dan sonra seksen bir ilde de bir kodlama atölyesi başlatmayı düşünüyoruz. Yani muhtemelen süreç artarak devam edecek. İkincisinin düzenlenmesi için de seneye çok talep var. Onları değerlendireceğiz şu anda ama çok yüksek bir talep olduğu için hani sonlandırmak da istemiyoruz açıkçası.
E,
Çünkü biz bitirdikten sonra bile yaklaşık bin tane video yüklenmiş YouTube'a. Şu an aramalarda dört bin küsur video yazıyor.
evet, evet, e, devam ediyor. Buğra, gerçekten çok oldukça heyecan verici bir proje bu aslında. Burada aslında birkaç şeyi ben altını çizmek istiyorum. Sen de katılır mısın bilmiyorum. Birincisi, e, illerdeki öğretmen arkadaşlarımız, bilişim teknoloji alanındaki öğretmen arkadaşlarımız ve diğer e, gönüllü arkadaşlar gerçekten bunu, bu olaya e, çok gönülden e, bir katkı sağladıklarını gördüm. E, sen de başta olmak üzere. E, ikincisi, genç bazı arkadaşlarımızı gördüm. İşte dün e, Kaan İnan e, T R T Radyo Haber'de konuğumuzdu. E, Trabzon'daki e, teşekkür belgelerini ve kitapları gönüllü olarak o veriyor galiba. on sekiz yaşında genç mucit dediğimiz bir kardeşimiz. E, kendisinden küçük olan çocukların hayalleri için e, çalışıyor. Çok güzel bir şey. E, ve bu, bu öyle zannediyorum, e, hem sosyal medyada hem e, diğer anlamda baktığımızda iki senedir şunu tartışıyorduk biz. E, sen de bu süreci çok iyi biliyorsun. E, ilkokulda kodlama dersleri. Yani aslında biz buradan şunu gördük diyebilir miyiz? Bir eğitimci olarak senin e, bu süreçteki düşünceni. Çocuklarımız bu kodlama derslerine hazır ve bunu istiyorlar diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Hatta bu yani ilkokullarda kodlama dersi zaten olmalı. Onu hiç ben tartışmıyorum. Ayrıca zaten bu ekosistem o kadar hızlı büyüyecek ki e, kodlamak isteyen çocuk çocuğa bir şekilde onlar o araçlar ulaşacak. Yani şu anda o çok hızlı büyüyor. Yani kodlama dersinin konulmasa bile bir şekilde ulaşacak. Ama tabii bizim bilişim teknolojileri öğretmenlerimizin de e, çocukların geleceğinde önemli bir söz sahibi olması gerekiyor. O yüzden hani derslerin konulması mutlaka olması gereken bir şey. Ama ekosistem zaten çok hızlı bir şekilde de büyüyor.
Evet, e, radyosunu yeni açan dinleyicilerimiz için hatırlatalım. E, yarın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugün de özel konu olarak Türkiye'de çocuklarımız için yapılmış çok başarılı bir projeyi konu alıyoruz. Hayalimdeki Robot Projesi. Buğra Ayan proje koordinatörü olarak Ankara'dan telefon attığımızda, e, konuşuyoruz. Ben hazır ara vermişken, e, yine Hayalimdeki Robot'a gelen, e, bir videoyu paylaşmak istiyorum. Bu sefer de Trabzon'dan gelen bir, e, videomuz var.
Merhaba, ben Hirenaz Emir. İskenderpaşa Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Hayalimdeki robotun adı çanta taşıyıcısı. Kendisi tam olarak buna benziyor. Gözlerini güneşe çevirerek güneş enerjisinden faydalanıyor. O kocaman ağzının içinden çantamızı koyuyoruz ve altındaki ağırlık sensörleri sayesinde kendi kendine açıp kapatabiliyor. Yanındaki bilekliği taktığımızda havada, karada ya da suda her şekilde bizi takip ediyor. Bu şekilde sırtlarımızdan çanta, omuzlarımızdan yük kalkıyor.
Evet, Buğra, videoları seyrettiğimde e, özellikle şunu gördüm. Ben dün Kaan'la sohbet ederken de onu gördüm. Gerçekten e, yani toplumdaki düşüncenin biraz e, dışında bir şey. Hani çocuklarımız sosyal olaylardan, e, çevreden ve diğer şeylerden e, ya bunları çok takip ediyorlar ve etkilendiklerini görüyorum. İşte biraz önceki kardeşimiz e, çevre temizliğinden bahsediyor. Yani o çocuk olarak e, çevreye duyarlı bir şeyler yapma çabası var. E, işte dün Kaan'ı gördük. Engeller için, e, engellerin hayatını kolaylaştırmayı kendine görev edinmiş. Onun için bir şey yapmak istiyor. İşte buradaki örneklere de bakıyoruz. E, sen bu gelen videolar arasında genel olarak bu izlenime kapıldın mı? Yani çocuklarımız gerçekten duyarlı e, ve e, ülke dünyadaki sorunlara çözüm üretme arayışında gördüm ben.
Yani projeye ilk başlarken de bu bizim e, odak noktalarımızdan birisiydi hocam. Yani e, çok farklı kültürlerden iki çocuğa hayallerindeki robotu sorduğumuzda işte ikisi de bütün insanlığın faydasına e, hayatlarını kolaylaştıracak şeyler söylerken işte bu çocuklar büyüyüp otuz kırk yaşına geldiklerinde çok daha e, kafalarında bir e, bölünmüş böyle bir insanlık, işte sürekli farklı nefret odaklı şeyler oluşuyor. Bu hani bu nasıl bu çocuk böyle girip böyle çıkıyor sistemden diye de sorgulatmak istiyorduk. Çünkü mesela yani öyle projeler geldi ki mesela Şırnak'tan bir proje geldi. Ee, bir çocuk engellilerin hayatını kolaylaştırmak için bir akıllı gözlük tasarlamış. Tabii orada imkanlar kısıtlı. Bunu sadece kağıda çizmiş ama gerçekten de çok iyi bir proje. Gözlük e, görüntü işlemeyle karşısındaki şeyin nesne ne olduğunu kulağından söylüyor. Mesela akıllı bir şey. Belki Google Glass gibi gözlükler daha yaygınlaşınca bu tarz şeyler de günlük hayatımıza girecek. Ee, bu fikirlerin, hayallerin ölmemesi lazım. Biz bunu en vurucu şekilde zaten gösterdik. Yani çocukların kendi dilinden gerçekten dünyayı değiştirebilecek, bütün insanlığın yararına şeyler üretebileceklerini göstermiş olduk bu projeyle.
As
E, biz de fark ettik yani onu o aşamalardan.
evet yani o gerçekten e, hani çocuklarımıza Atatürk'ün de buradan tekrar analım. E, çocuklarımıza güvenmesi, geleceği çocuklarımıza, gençlerimize emanet etmesindeki e, şeyi biraz daha anlıyoruz. Çünkü gerçekten çocuklarımızın hayallerine baktığımızda dünyadaki birçok tartışılan, e, birçok e, sorun haline gelen şeylerin çözüm için e, bir düşünceleri olduğunu, çözmek için bir şeyler hayal ettiğini görüyoruz ki bu geleceğe e, yönelik bizi daha da umutlandırıyor. Şimdi Buğra, e, tabii hayalimdeki robot sadece hayalimdeki robotta kalmadı. Hayalimdeki robot e, işte Ali Uzay'a baktan tut çok farklı, nasıl diyeyim, küçük çocuklar mı doğurdu diyeyim, yoksa farklı e, projeleri de beraberinde mi getirdi diyeyim, e, açılımları var. Hayalimdeki robotun dışında e, olan bu projelerden biri bahseder misin biraz?
Tabii hocam, şimdi e, hayalimdeki robot sürerken biz şöyle bir şey düşündük. Uzay çok önemli konu. Çocukların uzayla ilgili de e, vizyonlarının, hayallerinin e, sönümleme, sönümlenmemesi lazım, ölmemesi lazım. O arada bizim e, yine ekipten zaten Wikipedia Türkiye editörü bir arkadaşımız var, Emre. Emre ile konuştum. O e, NASA tarafıyla iletişim kurdu ve çocuklar, öğretmenlerimizle de konuştuk. Çocuklar bir gün e, NASA çalışanlarına uzayla ilgili akıllarındaki soruları sordular. Bine yakın soru sordu. Bir gün yaptık etkinliği. Ali uzaya bak, Ali, Ali artık ata değil uzaya baksın e, mottosuyla. Onu sordular. E, çok güzel de geri dönüşler aldık. Yani e, şey, Türkçe bilmeyen NASA çalışanları da Türkçe çevirileri işte Google Translate ile falan yapıp Türkçe cevap vermeye çalıştı çocuklara. Türkiye'nin dört bir yanından çocuklar sordu. O etkinlik o şekilde gerçekleşti ama uzay zaten yine gündemimizde olacak. Ee, onun dışında mesela şimdi yine Gelecek Biziz diye bir etkinlik yapıyoruz. Orada da bin dört yüz altmış çocuk on kıta İstiklal Marşı'nı harf harf yazdı. Orada da İstanbul'dan Aslı ve Nilgün hocalarımız koordine ediyor yine o işi. Ee, her çocuk bir harfi yazıyor, altına hayalindeki mesleği yazıyor. Ee, ve hayalindeki bir çocuğa sürpriz yapıp hayalindeki meslekten birine ona mesaj e, gönderiyoruz.
Mükemmel. Sosyal medyadan bir mesaj değil mi?
Tabii tabii. Mesela bir çocuk tasarımcı olmak istiyordu. Hemen ona Silikon Vadisi'nden bir e, tasarımcımızdan mesaj gönderdik oradaki e, Türk bir tasarımcıdan. E, şimdi pazartesi inşallah güzel bir mesaj gelecek yine bir kaymakamımızdan, kaymakam olmak isteyen bir çocuk için. O proje tamamlandığında çok büyük bir poster olacak. bin dört yüz altmış çocuktan on kıta İstiklal Marşı olacak. E, bu projeleri e, bir platform halinde sürdürmekte isteği doğdu grupta. Orada da biz Tebeşir Hareketi diye bir e, oluşuma girdik. Hani dernekleşir mi onu tam bilmiyorum, platform olarak mı devam eder ama Tebeşir Hareketi çatısı altında bu tarz e, ilham veren e, eğitim ve teknoloji odaklı projelere devam edeceğiz.
E, şu an güzel gidiyor. Çok yüksek bir enerjisi var.
Evet, e, dinleyicilerimize ben özellikle hatırlatayım. Bu proje e, ya bir kurumsal veya bir resmi statüsü olan bir proje değil. Tamamen Türkiye'deki gönüllülerin e, bir araya gelerek sosyal medyadan ve diğer ortamlardan bir araya gelerek yürüttükleri bir proje ve gerçekten şu an gelmiş olduğu nokta itibariyle e, ben e, sürekli takip ettiğim için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Evet.
E, Türkiye'deki çocukların eğitiminin geleceğine yön verecek bir e, proje haline gitgide dönüşüyor. E, çünkü şu çok önemli. Biz biliyorsun çoğu zaman tartışırız Buğra. Hatta sen de e, sosyal medya ile ilgili de daha önce e, konuk olmuştuk. E, konuşmuştuk seninle. İşte çocukların sosyal medyayı bilinçli kullanması, interneti doğru kullanması vesaire gibi birçok şey tartışma konusu oluyor her zaman. E, bu projede bakıyoruz ki o bizim aman interneti kullanma, sosyal medyaya girme dediğimiz çocuk Ali Uzay'a bak ile NASA'daki çalışanlara, e, buradan da e, yanlışım varsa düzelt lütfen, e, NASA çalışanı Doktor Umut Yıldız'a vardı değil mi? E, o, o da aracı olmuştu.
O da o asıl orada ana şey oldu ama başka NASA çalışanlarına da orada sordular yabancıları da.
Evet, yani çocuklarımız sosyal medyadan, Twitter'dan, Facebook'tan NASA'da çalışan kişilere uzayla ilgili merak ettiği soruları sordular.
Onların çocuğu çok.
O soruların cevabını aldılar. Yani artı bu hayalimdeki robot projesi vesaire sosyal medyanın etkili kullanıldığında çocuklarımız için de çok büyük avantajlar olduğunu gösteriyor. Ailelere de göstermesi açısından oldukça önemliydi bu. Ee, bir sosyal medya uzmanı olarak bu konuda sen e, ne düşünüyorsun? Ailelere buradan bir mesaj vermen gerekirse ne demek istersin?
Yani hocam ben konferanslarda da ailelerle bu, buluşuyorum bu anlamda. Şimdi internet çok büyük bir endüstri. Ee, her endüstride olduğu gibi işin bir kapitalist tarafı var. Eğer siz bu işe dahil olmazsanız o kendi hikayesini yazdırıyor çocuklara. Neydi mesela hikaye? İşte on yıl önce, pardon, on yıl önce bir forum açıp işte zengin olmaktı. Sonra işte oy, online oyunlarla zengin olma, şimdi YouTuber olarak zengin olma gibi hikayeler yazdırmaya çalışıyor. Çocuklar buna yöneliyor. Bin kişiden biri bile belki para kazanamıyor ve bütün enerjisini ona harcıyor. Onun yerine biz alternatif bir hikaye üretiyoruz. Diyoruz ki işte senin hayalini önemsiyoruz ve e, o belgesini odasının duvarına astırıyoruz. Teknolojiyle ilgili ilham veren ve onu e, düşüncelerini önemsendiğini gösteren bir belgeleme yapıyoruz. Kendi hikayesini oluşturuyoruz. Yani ailelere buradaki en büyük tavsiyem çocukların gerçekten üretken tarafa geçip internetle ilgili kendi hikayelerinin oluşmasına izin verin. Zaten bununla ilgili bir sürü araç var. Hani bize de ulaşabilirler e, yönlendirmek için. E, çocuk, eğer zaten bir çocuk kodlama yapıyorsa sınıfta e, YouTuber olmak e, düşüncesi çok ilgisini çekmez. Çünkü diğer yirmi çocuktan farklı bir hikayesi oluyor. O zaman o çok hızlı bir şekilde ona yönelir. Mesela Kaan da size konuk olmuş. Kaan'la da biz konuştuk. Dedi ki ilkokulda web sitesi yapıyordum yani. İlk böyle başladım. İşte orada kendi hikayesi oluşmaya başlayınca bir şekilde yönleniyor ileride ve cidden fark yaratan ulusal, global çapta bir e, internet aktörüne de dönüşebiliyor çocuklar.
Evet, e, özellikle Kaan örneğinden e, ben yine biraz bahsetmek istiyorum. E, gerçekten e, Kaan İnan on sekiz yaşında Fen Lisesi öğrencisi. E, birçok e, yarışmada daha genç yaşına rağmen ödül almış. Yurt dışında bizi temsil etmiş. E, ve gelecek ayda Amerika'da e, TÜBİTAK'tan bir ekiple birlikte e, çok ciddi e, bir e, ödül için e, yarışa, yarışacak. Türkiye'yi temsil edecek. E, bizim de e, yani gururlandığımız bir şey ki dediğim gibi başından beri aslında bugünkü konuyu konuşurken gerçekten heyecanlanıyorum. Yani konuyu konuşurken heyecanlanıyorum ki sizin katkılarınız e, çok daha farklı. Şimdi e, Ali Uzayabak'tan e, ben de bir taraftan ara, baktım ama aklında kalan şöyle ilginç e, bir takım anekdotlar var mı Buğra?
Yani mesela yabancılar e, ilk defa e, mesela Kevin diye bir roket uzmanı vardı. İlk defa hani Türkçe konuşmaya çalışmış. E, orada mesela tweet, tweet kelimesini de çevirmiş. Civata şeklinde çevirmişti. Türkçe civatalarımı, Türkçe tweetlerimi Google Translate'e borçluyum derken Türkçe civatalarımı Google Translate'e borçluyum demişti. O bizim bayağı ilgimizi çekmişti. Hani geyik konusu da olmuştu. E, bu yani büyüleyici bir şey. Çünkü işte Yüksekova'dan bir çocuk e, NASA'daki roket uzmanına Türkçe konuşmayı öğretiyor. E, bu tarz şeyler bizim için bayağı bir akılda kalıcı olmuştu o sürecin sonunda. E, onu diyebilirim.
Evet, e, Buğra, son beş dakikamız kaldı. E, ben şunu merak ediyorum. Sen zaten söyledin, bu proje bitmeyecek, devam edecek. E, projede ihtiyaçlarınız olduğunu biliyorum. Yani gerçi gönüllü kişiler gerçekten, e, ben hatta şaşırdım. E, Malatya'nın sponsorluğunu ben alacaktım. E, ya ne zaman yazdılar, ne zaman oldu bilmiyorum. Hemen bir baktım, bir kişi Malatya'nın sponsorluğunu almış. Diğeri, yani bir kısa sürede e, seksen bir ilden e, yüzlerce gönüllü ortaya çıktı. E, ve ucundan tuttu bu projenin. E, ama e, bu projenin daha da gelişmesi için e, destek ihtiyacı var mı? Örneğin biraz önce bahsettiğim mesleklerle alakalı e, çocuklara mesaj açacak ne gibi ihtiyaçlar var? Dinleyicilerimizden bu projede gönüllü olarak katkı sağlamak isteyenler olursa bu işin neresinden tutabilirler, ne yapabilirler?
Şimdi hayalimdeki robot hocam herhangi bir maddi ihtiyacımız yok. Ee, şey e, İstiklal Marşı projesinde bin dört yüz altmış tane çocuk mesleği yazdı. Orada belki ilerleyen aşamalarda hani biraz da ekip dinlensin istiyorum ben daha çok yoruldular. Ama işte farklı meslek gruplarından e, video mesajlar e, isteyebileceğiz çocuklara. Belki o noktada bana ulaşabilirler, iyi olur. E, onun dışında e, projeler e, düşünüyorum. Yani maddi bir sorunumuz şu an yok. Fazlasıyla destek buluyoruz. E, aslında herkesin bize destek oluyor. Yani sitedeki sponsorları da inceleyebilirler. İşte Ankara Kiwanis Kulübü mesela ana sponsorluğu aldı. yetmiş sekiz ile birden sponsor oldu.
İşte burada e, Robotistan'ından Shift Elite'ine, Muse Network'tan işte kim duyuyorsa sponsor oluyor. Yani herhangi bir yerde projeden haberdar olan herkes için içine giriyor. O konuda bir sıkıntımız yok. Sadece şey, bizim hani manevi olarak enerjiyi artıracak insanlara ihtiyacımız var. O noktada ben de işin içinde olacağım. Hani maddi olarak değil ama mesela kendi mesleğimle çocuklara bir şey ifade edeceğim diyen insanlar varsa bana ulaşabilirler. E, seviniriz o noktada.
E, o iletişim bilgilerini de versek, e, hayalimdeki robot nokta com, e, web sayfası var, oradan detaylar var.
Hayalimdeki robot nokta com'dan da e, ulaşabilirler.
E, ama irtibata geçmek isteyenler,
Facebook, e, Hayalimdeki Robot Facebook sayfasından ulaşabilirler. E, veya Twitter sayfası, sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler direkt en pratik olarak. Veya Facebook'tan bana da ulaşabilirler.
e, o zaman şöyle, şöyle de bir şey yapabilir miyiz? Bir mesaj. E, özellikle mesleklerle ilgili, çocuklarımıza kendi meslekleriyle ilgili, e, bilgi verici kısa videolar ve ses kayıtları, e, buradan göndererek destek olabilirler. Öyle zannediyorum, değil mi?
Evet. Evet, e, o noktada biraz ihtiyacımız olacak. Çünkü bin beş yüz kişiyle video çekeceğiz muhtemelen. E, o noktada destek gelirse çok seviniriz.
Evet, e, umarım, e, şu ana kadar olan, e, dinleyicilerimizin, e, vermiş oldukları gönüllü destekleri düşündüğümüzde, e, bunun içinde çok kısa sürede, e, çok farklı meslek dal-, dallarını anlatan, e, güzel çalışmalar yapılacaktır. Zaten ben bunun sonunun geleceğini düşünmüyorum işin doğrusu. Evet, ekip yoruldu diyorsun ama ben ekipteki insanların da sosyal medyadan paylaşımlarını görüyorum. O-, onlar da o kadar heyecanla, e, coşkulu bir şekilde devam ediyorlar ki, e, çok fazla yorulacaklarını ve duracaklarını zannetmiyorum. E, bu hayalimdeki robotun uzunca yıllar, e, etkileri devam edecek gibi, e, görünüyor. E, Buğra, e, programımızın sonuna geldik. E, Hayalimdeki Robot projesini, e, konuştuk. E, son olarak, e, dinleyicimize, e, ne demek istersin? Ben buradan özellikle, e, bu projede yer alan, bizi dinleyen, e, kim varsa hepsine sonsuz teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. E, bir Türkiye'deki bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum. E, o yüzden özellikle. E, senin ne söylemek istersin?
Yani e, şunu söyleyebilirim. Bu, bu projelerde çocuklarla ilgili çalışıyoruz. Aslında geleceğimiz için, ülkenin geleceği için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Birinci önemli nokta eğitim hiyerarşisi yıkılıyor. Yani işte M I T'nin geliştirdiği bir mobil uygulama geliştirme aracını M I T'nin bulunduğu şehirdeki çocuktan önce işte Bartın'ın Ulus ilçesindeki bir çocuk kullanabiliyor. Şimdi orada yetmiş dört çocukla yetmiş dört tane mobil oyun yazıyoruz. Yani hiyerarşi yıkıldı. Ailelerin artık yeni eğitim paradigmasını anlaması çok önemli. Burada da teknoloji çok önemli bir araç. Çünkü çocuklara mesleklerini sorduğumuzda belki yüz tane meslek çeşidi çıkmıyor. Oysa ki e, bugün dünyadaki en popüler on mesleğin çoğu bundan on yıl önce yoktu. Yani çocukların hayal gücünün de hızlı bir şekilde e, gelişmesi gerekiyor ki bir şeyler bilgi sahibi. Birazcık ailelere bu noktada tavsiyem olabilir. Yani geçmişe değil de geleceğe odaklanmaları gerekiyor. Özellikle meslekler noktasında. Eğer öyle olursa çocuk zaten seve seve bir şeyler üretiyor, geliştiriyor. Bizim de işte bu dördüncü endüstri devriminin yaşandığı zamanlardan geçiyoruz. Ülkede yeni bir ekonomik güç olabilmemiz için, siber güç olabilmemiz için bu okumaları doğru yapmamız gerekiyor. İnşallah güzel şeyler olur. Çok fazla insanın buna destek olduğunu görüyoruz, mutlu oluyoruz.
İnşallah.
Güzel şeyler olacağını düşünüyoruz yani.
E, gerçekten ben e, seni de e, tebrik ederim. E, başarılarının devamı dilerim. E, gönüllerinizin e, coşkuyla dolsun diyeyim. E, çok teşekkür ediyorum. E, programımızın artık sonuna geldik. T R T Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında bu hafta Hayalimdeki Robot'u konuştuk. Proje Koordinatörü Buğra Ayan konuğumuzdu. E, gerçekten güzel bir proje. Bu projenin detaylarına hayalimdeki robot nokta com adresinden ulaşabilirsiniz veya sosyal medyadan hayalimdeki, e, robot yazdığınızda, e, bununla ilgili detay bilgilere ulaşacaksınız. Ben son olarak, e, yayın sorumlusu Cumhur Özmakinacı, teknik yönetmen Serdar Özeren ve ben Mustafa Özhan Kalaç olarak öncelikle, e, yarınki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. E, ve gelecek hafta yeni bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum efendim.